Yunanistan sınırları içindeki Osmanlı dönemi eseri Murat Reis Külliyesi'ni müzik fakültesine dönüştürdü. Türkiye'de bu tepki topladı. AK Parti sözcüsü Ömer Çelik girişimi kınadı. Sosyal medya hesabından açıklama yapan Ömer Çelik, Yunan makamlarının manevi merkezlere, cami ve şehitliklere saygısızlık yaptığını vurguladı. Söz konusu girişimi kınadıklarını belirtti. Ömer Çelik, Yunan makamlarının Osmanlı Türk eserlerine sistematik kimliksizleştirme politikası uyguladığını ifade etti. Bu insanlığın ortak kültürel mirasına saygısızlıktır sözleriyle tepkisini ortaya koydu. Türkiye'nin Yunan mirasına saygılı bir tutum sergilediğini hatırlatan Çelik, şehitlerimizi aşağılamaya dönük uygulamalardan utanç duymaları gerekir dedi. Konuyu yine Yunanistan, oradaki siyasette Türkiye odaklı iktidar muhalefet polemiği. Yunanistan Ana Muhalefet Partisi Syriza lideri Alexis Tsipras yaptığı eleştiriler nedeniyle Türkiye yanlısı olmakla suçlandığı görüşünde, bu olacak şey değil diyor.
Eleştirilere açıklık getirdi. Türkiye yanlısı değilim dedi. Yunanistan Ana Muhalefet Partisi lideri Alexis Tsipras sık sık Türkiye ile Yunanistan arasında barış olması gerektiğini vurguluyordu. Bir televizyon kanalında konuşan Tsipras, Türk-Yunan ilişkilerindeki söylem gerginliğinin endişe verici olduğunu ifade etti. Türkiye'nin önemli bir bölgesel güç olduğunu söyleyen Tsipras, ne zaman hükümete eleştiri yapsak bizi Türkiye yanlısı olarak suçluyorlar. Bu olacak şey değil dedi.
Κάνουμε πράξη αυτό που πιστεύουμε.
Binali Yıldırım'ın sağlık durumu, geçirdiği trafik kazasının ardından Azerbaycan'da geçirdiği trafik kazasının ardından doku nakli ameliyatı olan ki ameliyatı Ömer Özkan, Profesör Ömer Özkan yapmıştı. AK Parti Genel Başkan Vekili, eski Başbakan, eski Ulaştırma Bakanı Binali Yıldırım bir kez daha ameliyat oldu. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca operasyon konusunda bilgi verdi.
AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım ve AK Parti İstanbul Milletvekili Şamil Ayrım'ın içerisinde bulunduğu araç Azerbaycan'da kaza geçirmiş, bir süre Azerbaycan'da tedavi gören Yıldırım ve Ayrım ambulans uçakla İstanbul'a getirilmişti. İstanbul'da tedavisi devam eden Yıldırım, Başakşehir Çam Sakura Hastanesi'ne sevk edildi. Yıldırım burada vücudundaki kırık sebebiyle ikinci bir operasyon geçirdi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sosyal medya hesabından Yıldırım'ın durumu hakkında bilgi verdi. Azerbaycan'da geçirdiği trafik kazası sonrasında tedavisi Başakşehir Çam ve Sakura Hastanesi'nde devam eden Sayın Binali Yıldırım'ın sağlık durumu iyi. Kırık sebebiyle bugün yapılan operasyon başarıyla tamamlandı. Kendilerine tekrar geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum.